Sunduğu sevginin koşullu, işlemli ve nihayetinde boş olduğunu kabul etmelisiniz. Değişecekleri, oldukları kişi olmayı bırakacakları umudunu bırakmalısınız. Yaralarının sizin iyileştirmeniz gereken bir şey olmadığını, mutluluklarının sizin sorumluluğunuz olmadığını kabul etmelisiniz. Bunun kolay olmadığını biliyorum. Bırakmanın acısının dayanılmaz gelebileceğini, yalnız kalma korkusunun ezici olabileceğini biliyorum. Ama aynı zamanda biliyorum ki gerçek özgürlük, gerçek huzur bu acının ötesinde yatıyor. Gerçek, olduğu gibi kabul etme ve size hizmet etmeyen şeyi bırakma cesaretinde yatıyor. Kendinize, neden bu benim başıma geldi, bunu hak etmek için ne yaptım diye sorduğunuzu fark edebilirsiniz. Ancak bu sorular yardımcı değildir. Sizi geçmişe, fanteziye, yanılsamaya hapseder. Bunun yerine kendinize şunu sorun. Bundan ne öğrenebilirim? Nasıl büyüyebilirim? Bu deneyimi kendimin daha iyi bir versiyonu olmak için nasıl kullanabilirim? İşte bu Stoacıların yoludur. Bu dayanıklılığın, gücün ve gerçek özgürlüğün yoludur. Geçmişinizle, maruz kaldığınız istismarla, sizi kontrol etmeye çalışan narsistle tanımlanmıyorsunuz. Sizi tanımlayan şey, eylemleriniz, seçimleriniz ve karakterinizdir. Nasıl yanıt vereceğinizi, nasıl iyileşeceğinizi, nasıl büyüyeceğinizi seçme gücünüz var. Geçmişin zincirlerinden özgür, anlamlı ve tatmin edici bir hayat yaratma gücüne sahipsiniz. Değerli zamanınızı ve enerjinizi narsisti anlamaya, onları düzeltmeye, iyileştirmeye çalışarak boşa harcamayın. Bu, sizin yükünüz değil. Bunun yerine kendi iyileşmenize, kendi büyümenize, kendi yolculuğunuza odaklanın. Kendinizin en iyi versiyonu olmaya, değerlerinizle uyum içinde yaşamaya, anlam ve amaçla dolu bir hayat kurmaya odaklanın. Unutmayın, zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark edin ve güç bulacaksınız. Narsist sizi kırmaya, kontrol etmeye, değerinizi sorgulamaya çalışmış olabilir ama başaramadılar. Buradasınız, güçlüsünüz ve iyileşmeye, büyümeye, gelişmeye yeteneklisiniz. Yanılsamayı bırakın, fanteziyi bırakın. Anlama, düzeltme, iyileştirme ihtiyacını bırakın. İçe dönün, erdemlerinizi geliştirin, içsel sitadelinizi inşa edin. Bu, özgürlüğe giden yol. Bu, huzura giden yol.